Selam değerli arkadaşlarım. Antidepresan çağında yaşıyoruz. Bu bir veri, bilgi söylüyorum. Yani öyle benim bir gözlemim falan değil. Türkiye'de birçok insan, özellikle kadınlarda çok daha fazla e, antidepresan ilaçlar kullanıyor. Böyle ayakta durabiliyor. Neden? Çünkü yaşamaya karşı bir takım umutsuzlukları var, depresif bir hal. Bunun temeline ben ineceğim şimdi. Gözlemlerimden neden bunun böyle olduğuna dair bazı düşüncelerimi sizle paylaşacağım. Bunlardan bir tanesi çalışma hayatı. Ee, çalışma hayatı. Biz çok fena çalışıyoruz. Yani dünyaya bakıyorum. Dünyada herhalde bizden çok çalışan kimse yok. Yani çalıştığımızda da, yani çalıştığımıza göre bir, bunun bir karşılığı olsa o da yok. Ee, yani şimdi zaten Afrikalılar, Araplar falan çok çalışmıyor. Sıcak ülkelerde çalışan yok. Yani işte İtalya, İspanya falan oralarda çalışmıyorlar çok fazla. Gördüm yani. Siesta diyor, bir şey diyor falan. Zaten geç açıyorlar dükkanları. Sabah uyuyor herkes. Ee, normal kuzey ülkeleri, Avrupa, Amerika vesaire çalışıyor. Onların da kuralları var. sekiz saat çalışıyor, sonra hayatına bakıyor. Bizde öyle bir kural falan yok. Bizde bir denetleme yok. Yani kim alıp da seni sömürebiliyorsa kaça kadar bu bunu yapıyor. Yani böyle bir devlet gelmiş sen buna şu kadar saat verirsin falan, öyle bir dünya yok. Bu yetmiyor. Ondan sonra ister beyaz yakalı ol, ister işçi ol, fark etmez. Ee, sonra da e, çalışmanın mobbing mücadelesini veriyorsun. Yani gidip huzurlu bir ortamda çalışsan, hani birkaç saat fazla çalıştım sorun değil zaten mutluyum dersin. O da yok. Sonra bir de e, feodal toplumlarda, tarım toplumlarında bir şey vardı. Eskiden beri gelen bir gelenek. Yani bunun elektrikler yoktu bilmem ne yüzlerce yıldır. İnsanlar gece erken yatardı. Karanlıkta işte erken yatıp güneşin ışığından daha fazla faydalanmak için sabahın köründe kalkardı. Yani şehirde bunun anlamı ne bunu bilmiyorum. Sabahın köründe herkesi kaldırıyorlar. Bakıyorsun İstanbul'a altıda bir kızıl kıyamet başlıyor. yedi falan sekiz. İnsanlar uykusuz, böyle suratlar bön. Ne yapıyor? İşe gidiyor. <laughs> Allah aşkına o işten hayır olur mu? Bir eskilerin bir şair, bir, bir şiir vardı. Bir beyit çok güzeldir. Onu okuyayım bakın. Şair demiş ki: Havz tehi gülistan harap, bülbül hamuş, hayrım olur mu böyle gecenin seherinden? Yani demiş ki havuz boş, gülistan, gül bahçesi harap olmuş, bülbül suskun, böyle gecenin seherinden hayrı gelir mi? Yani gelmez. Niye bu insanları bu kadar sabahın köründe kaldırıp koştur koştur işlere? Okullar mesela, çocuklar, düşünün sabahın sekiz, altısında kalkmış, yol zaten berbat, gidiyor okula, fizik görüyorsun sabahın sekizinde, berbat bir şey. Bu mutlu olmaz bu insanlar. Sonra bu çocukları yarıştırıyorsun, sürekli bir kıyaslama, kendisi olmasına izin verilmemiş çocuklar, bir at yarışı, mutsuz.
Anneler e, iyi çocuklar yetiştirme yarışında sürekli böyle e, kıyaslanıyorlar. Onlar da kendi çocuklarına adamış, annelik değil kölelik yapıyor, mutsuz. Erkeklerin üzerine e, roller biçilmiş. Yani e, güçlü olacaksın üç yönden, hem ekonomik hem fiziksel hem cinsel yönden. Bunlardan bir tanesi eksik, eksik olsun, bitersin yani. Mutsuz tabii erkeklerde. İş sahipleri, hadi diyelim ki onlar mutlu olur, para kazanıyor dersin. Orada, orada da çok büyük problemler gördüm. Yani adam para kazanmayı tanrılaştırmış. Halbuki para niçin var? Senin daha iyi standart bir hayat yaşaman için var. Daha güzel yaşaman için var. Bizdeki iş dünyasındaki insanların çoğu daha iyi hayat yaşamak için para kazanmıyor. Tanrılaşmış para kazanmak için para kazanıyor. Yani gidip daha iyi hayat standardı artmıyor ki. İş büyüdükçe daha fazla çalışıyor. Yani işçisinden. İşçisi ondan daha az çalıştığı için o da mutsuz. Yani diyor ki ben bu kadar para veriyorum, ben daha fazla çalışıyorum. Bunlar niye böyle falan. Yani yani dediğim gibi çalışma hayatı, okul hayatı, bunlar insanı perişan ediyor. Bakın çocuklar ortaokulda ayrı, lisede ayrı, ilkokulda annelerin hırslarıyla, yani böyle sürekli bir yarış halinde. Bu çocuk nasıl mutlu olsun ki? Yani çalışma hayatımız okulundan çalışmasına, yani iş dünyasına her yerde bir mutsuzluk var. Ee, sonra ikincisi, yani ikinci sebep nedir bu kadar antidepresan çağının sebebi? Özgürlük. Bunu dilimde tüy bitti söylüyorum. Ta podcastlerimin en başından beri bu toplumun en büyük sorunlarından bir tanesi özgürlüğü yok. Yani kendisi gibi değil, hep kıyaslamalarla büyüdü. Kendisi gibi olmaktan korkan, e, yadırganan, yargılanan, sürekli yargılandığı için de toplumun normlarına uymaya çalışan zavallı insan modunda bir rindliği yok. Rindliği anlattım size kaç defa, gene anlatmaya devam edeceğim. E, yani kendisi gibi olma mutluluğunu elde edemedikçe antidepresanları kullanmaya devam edersin yani. Boş ver insanların sana ne dediği, senin ne düşündüğü, toplumun nasıl bir yargılama ölçütlerinin olduğu. Bırak bunları. Yani ne diyordu e, Nesimi? E, Aruna, aru namus şişesini taşa çaldım kime ne? Ben melamet hırkasını kendim giydim eynime. Aru namus şişesini taşa çaldım kime ne? Yani biraz melamilik, biraz rindlik. Boş verin insanların senin ne dediğini, senin e, kendini, senin anneliğini, babalığını, zekanı, paranı, kazandığın parayı kıyaslamaları, yadırgamaları. Yani niye umurunda ki, bunu anlamıyorum. Bir ölçü olarak başkalarının kafası çok konforsuz ve çok kötü bir yerdir değerli arkadaşlarım.
Ar namus şişesini taşa çal. Yani başkalarının seni ayıplaması, kınaması, seninle ilgili böyle aşağılamalar, değerlendirmeler. Bırakın, o da aynı acıyla kıvranıyor. Bunu bil. Seni yargılayan adam da başkasının şeyiyle kıvranıyor, yargılamasıyla. Onun için bir önemi yok. Bu bir zincirleme reaksiyon. Herkes birbirini kontrol etme çabasında. Ya, yani biraz rind ol yani. Bir şey olmaz, başkaları yargılasın. De ki gah giderim medreseye, ders okurum hak için. Gah gide, giderim meyhaneye, dem çekerim kime ne? De bunu yani, kime ne? Yargılamaların önüne bir duvar çekmek e, en güzeli. Başka türlü bu antidepresanlardan kurtulmaz. İnsan kendiyle barışmadan başkalarıyla barışık olamaz. Kelp rakip dermiş, güzel sevmek günahtır. Ben sevdiğimi severim, günah benim, kime ne? Bunlar seninle ilgili durumlar. Bir de tabii ki e, seninle ilgili olmayan durumlar var. Bun, bunlara da diyecek bir şey yok yani. Ülkenin siyasi durumu, ekonomik krizler, e, beceriksiz muhalefet, e, insana tepeden bakan, parmak sallayan iktidar vesaire. Yani bunlar bunlara da e, diyecek bir şeyimiz yok. Bunlar da birer mutsuzluk sebebi. E, ama ilk ikisi senden bağımsız değil sevgili dostum. E, acı bireysel olursa katlanılması çok daha zordur. En son söylediğim madde, yani ülkenin siyasi durumu ile ilgili katlana, katlanan insanlar fazladır ve bir ve bir arada olman, belli bir düşünce insanıyla aynı sorunları yaşıyor olman, onlarla konuşman bu seni rahatlatır ve özgürleştirir. Ama ilk ikisi öyle değil. O tamamen seninle alakalı bir şey. Kısacası biraz rindlik sevgili arkadaşım. Bu antidepresanlardan çok çok daha etkili, çok daha tesirli bir şey. Burada anlatım bozukluğu yapmış olabilirim. Neyse, ee, biraz rindlik. Biz Araf'ta bir ülkeyiz biliyorsunuz. Bir adımız, bir adım cennet, bir adım cehennem. Sen nereye adımını yönlendirirsen e, oraya daha yakınsın. Bir metaforla bitirelim madem. Sevgi ve selamlar. Görüşmek üzere bir başka podcast'te sevgili arkadaşlarım. Sevgiyle.